Tek Kale Maç TV'den herkese selamlar. Ben Buğra.
Ben Şafak.
Biliyorsunuz bugün Beşiktaş'ın Malmö ile oynayacağı çok önemli kritik bir maç var. En son Lyon galibiyetiyle biraz böyle ümitlendik. En azından playoff'lara kalabilmemiz için Malmö gibi kendi seviyemizin altında olan takıma karşı bir 3 puan almalıyız ki diğer maçlara biraz daha umut dolu bakabilelim. Senin söylemek istediklerin var mı Şafak?
Kesinlikle ben de o şekilde düşünüyorum. Yalnız Kasımpaşa maçında iyi bir görüntü vermemiştik.
Maalesef.
İnşallah o bu maça yansımaz. Malmö'yü gerçekten bugün yenmeliyiz. 3 puanı almalıyız. Onun için buradayız. Desteklerimiz her zaman kafi.
Kardeşim burada 6 Kasım'ın kutlu olsun.
<laughs> Evet. Ama.
Vallahi
<laughs>
Peki o zaman hiç vakit kaybetmeden maçın ilk yarısına geçiyoruz. İyi seyirler.
Hadi. Hadi bakalım.
Haydi.
Başladı maça Malmö başladı. Başarılar Beşiktaş. Busanello yaptı ortayı. Kafayla karşıladık. Gabriel Paulista ile. Şimdi Rafa Silva.
Hadi, hadi.
Aldı topu gitti.
Yürü.
Rafa Silva
Hadi,
Yürü, önü boş.
gitti.
hadi.
Mario yanında.
İndir artık topu.
Sol tarafta Muçi var. Semih de geliyor.
Yürü.
Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva şimdi doğru.
Vur. Ay,
Son anda dokundu kaptanları Christiansen.
ulan ya.
İyi geldik.
Geçmedi lan.
Aha
Muçi
Oha.
çıkmadı.
çıktı. Muçi. Masuaku. Masuaku. Sol ayağında top Masuaku.
Ya nereye ya?
Ya.
Çevirdi içeriye Masuaku. Uzaklaştırıyor Malmö savunması Jansson.
Kes işte ya da pasını ver.
Ya aynen öyle, orada bomboş zaten.
Duyuyor. Joao Mario. Alıyor. Gol istiyoruz. Gol bekliyoruz. Erken bir gol ne de güzel olur. Joao Mario topun başında. Joao Mario yaptı ortasını.
Ay!
Ay Allah be.
Gabriel Paulista yükseltti orta.
Ulan sıyırdı lan.
Yüksek kaldı top.
Kafayı sıyırdı ya.
Kaleci Friedrich.
Ne güzel kesti lan.
Vallahi çok iyiydi ya.
Gösterdi kendini aldı. Semih en önde bugün Beşiktaş'ta.
Aşağı lan. Yukarıda boş,
Evet.
Sol tarafta
yukarıda boş.
Boş.
Masuaku. Semih istiyor içeriye topu. Masuaku gönderdi. Rözler'e çarptı. Rözler kendini yere bıraktı. Malmö atağa çıkıyor.
Bak kendi adamı atmıyor. Sonra biz atmayınca da biz atmadı olacağız.
Botay. Bolin. Bolin pasını verdi. Peña.
Aa gördün mü?
Bilerek atmıyorlar ha.
Şimdi orta geldi.
Taca atacak gibi yaptı, yanılttı şeyi Gedson'u.
Mert aldı topu. Atmadılar onlar topu dışarı.
Şimdi atmayın lan siz bilerek.
Hala yerde. Mert gönderdi şimdi Semih'e.
Atmayın oğlum, atmayın.
Semih topu aldı.
Siz atmadınız, biz niye atacağız?
Semih Kılıçsoy. Geliyoruz. Semih'le geliyoruz. Gitti rakibin üstüne. Semih verdi pası. Şimdi
Aşağı, aşağı, aşağı.
Vur lan.
Silva.
Ya vur ya vur.
Dışarı bıraktılar. Korner.
İtiraz ediyorlar. Neden topu dışarı
Ya siktir lan.
Siz niye
bıraktı?
Yavşağı
yapmadınız o zaman?
Kendileri bırakmadı.
Yavşaklar.
Rözler için atak yaptılar.
Biz sizi uyardık atın atın diye.
Rafa Silva da şu an onu anlatıyor Malmö'lü oyuncuya.
Adamın suratını top çarpmış kendi adamının.
Gabriel Paulista'nın
Oğlum aşağıda
Kontra atağa çıkıyorlar.
onu anlatıyorlar.
Gedson karşısında tam böyle alıp tacı atarmış gibi yapıp aradan pas veriyor adam ya.
Rözler yerde yine. Manchester City altı. Gedson Fernandes. Şimdi Gabriel Paulista, Gedson Fernandes o müthiş mücadeleden biz galip çıktık.
Hadi onu da, hadi onu da be.
Gedson Fernandes
Yürü be.
Yürü be!
olmadı.
Yürü lan!
Joao Mario şimdi. Joao Mario Semih'i gördü.
Evet.
Semih aldı topu.
Ver
Ya!
Kontrol.
aşağı, ver aşağı.
Mario'ya aktaramadı, araya girdiler.
Oh!
İyi ataktı, iyi başlattık atağı. Bitiremedik. Malmö atakta şimdi. Oyuncuna baskı yaptık. Rafa, Semih, Gedson çıkardılar topu. Rözler. Şerendur.
Abi karavana da yapmazsın
Allah'ım yarabbim ya.
Yine Bolin'e.
ya.
Bolin getiriyor topu. Bolin arka tehlike Mert.
Ay bomboş.
Gene Mert.
Mert Günok.
Of.
Mert Günok.
Gene kung fu gibi bir şey yaptı lan.
Gol izin vermedi Masuaku, Mario. Şerendur. Masuaku. Yerden oynadı Masuaku, geçmedi bu top. Uduokhai bastı. Çıkmalarına izin vermedi. Uduokhai. Yerde kaldı Uduokhai. Oyun devam ediyor. Şimdi Gedson Fernandes. Aradan Rafa Silva bıraktı.
Hadi.
Mario Gedson'a doğru son anda. Son anda Rözler.
Çok iyi düşündü de, çok iyi
Evet ya, gerçekten çok iyiydi ya.
Bir yandan faul bekliyoruz.
düşündü de.
Bir yandan atak yapıyoruz. Tehlikeli geldik. Arttırıyoruz baskıyı Masuaku. Orta içeri
Ha!
Ay!
kaleci Friedrich. Şans yanında Malmö'nün.
Tüm şans topları adamlarda. Bir tane önümüzde şans topu kalmadı. Yani tam bir şey yapamıyorlar da bir tane şans topu kalmadı önümüzde.
Gole seçiyor Masuaku. Rafa Silva Van Bronckhorst'tan aldı topu hemen Semih. Semih gitti rakibin üstüne. Semih o topu rakibe vermek istemiyor.
Helal olsun lan.
Baskısını yaptı.
Evet.
Kazanıyor topu.
Yürü lan.
Semih Kılıçsoy ceza sahası içinde.
Yürü.
Haydi Semih çekti sağına. Semih çevirdi döndü savunmadan. Semih tekrar devam ediyor hata.
Öldü.
İnadını sürdürüyor.
Öldü artık çocuk. Vallahi öldü.
Ama güzel yani, helal olsun lan.
Evet, güzeldi. Pozisyon için demedim. Çocuk öldü.
Svensson,
Anladım
<laughs>
Muçi.
anladım. Çocuk öyle. Daha nereden aldı nereye taşıdı yani.
Aynen.
Yine Muçi.
Vuracak kuvveti kalmadı gerçekten ya.
Semih. Şimdi Mario.
Evet 3'e 3.
Hadi, hadi.
Rafa ile Semih önde.
Hızlı.
Joao Mario getiriyor.
Hızlı.
Haydi Beşiktaş. Dakika 44 Mario. Rafa Silva
Ya niye stop ettiriyorsun
Aha.
attı topu. Rafa Silva.
ya?
Joao Mario şimdi. Önü kapandı. Yerden oynadı Muçi.
Abi düz gidip sol ayağıyla niye vurmuyorsun ya?
Biraz daha hızlı olmalıydık. Masuaku. İlk yarının son saniyelerinde büyük bir tehlike atlatıyor kalemiz. İlk yarı sona ermek üzere. İlk yarı bitiyor. Sivert.
Vallahi ne izlediğimizi şaşırdım gerçekten. Yani kardeşim Allah sana sabır versin.
Ben sana bu formayı taşımak kolay değil, ağırdır demek derken
Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Yani nasıl bir ilk yarı izledik? Daha doğrusu biz ne izledik az önce? İnanın anlamış değilim.
Beşiktaş tamam evet işte Kasımpaşa falan dedik, kötüydü dedik. Hadi bir şeyler olsun falan dedik ama inanılmaz bir düşüş yaşıyorlar.
Ya birileri bizi böyle çıkardı, çıkardı, çıkardı. Oradan pat böyle yukarıdan aşağıya bıraktı.
O kesinlikle ya şu an kamyonu patlamış şey gibi, freni patlamış kamyon gibi.
Bakalım kim şey olacak yani, kim bize bir tokat vuracak da kendimize geleceğiz. Neyse arkadaşlar.
İkinci yarı görüşmek üzere.
İkinci yarı görüşürüz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İkinci yarıya başlıyoruz.
İnşallah ikinci yarı bir şeyler olur.
Peña. Tehlikeli geldiler. Pas arka tarafa Masuaku karşıladı rakibini. Ceza sahası dışına geldi top.
Allah'tan aptallık yaptılar.
Önder.
Yemin ediyorum Allah.
Rafa Silva koydu ayağına aldı topu.
Boş kaleye yuvarlayacaktı yoksa.
Rafa Silva süratli. Rafa Silva gidiyor. Peña da yanında.
Yürü be! Yürü lan!
Rafa Silva ceza sahası içi Rafa.
Ulan atsana kendini yere.
Top dışarı gitti.
Atsa penaltı.
Hatta vallahi penaltı olabilir ha.
Atsa penaltı.
Korner bekliyoruz. Rafa Silva'nın tepkisi var. Diyor. Sol tarafta Bolin. Müdahale Paulista'da.
Uuu mükemmeldi ya.
Sen iyi ki geldin ya. Sen iyi ki geldin ya. Sen hoş gelmişsin.
Gönder.
Hoş geldiniz.
Paulista. Muçi arkadaşladı.
Yürü! Yürü!
Aldı Rafa Silva.
Yürü!
Geliyoruz Rafa Silva'yla. Haydi Rafa Silva.
Vur!
Rafa şut.
Allah be!
Aa!
Yine Rafa geldi.
Vur!
Mario çekti. Joao Mario şut.
Aa!
Kucağında Fredri. Çok yaklaşıyoruz gole, çok olmadı. Rafa Silva her şeyi yaptı.
Üç kişinin arasından nasıl geçti o top be babacığım?
Christiansen. Christiansen.
Lan!
Telin.
Yürü be, helal olsun be!
İnanılmaz bir müdahale yaptı Svensson.
Vallahi inanılmaz.
Semih şimdi geliyoruz. Semih Rafa Silva'ya.
Evet Rafa. Evet Rafa.
Haydi Rafa Silva. Muçi içeride. Semih yanında. Mario arkada. Joao Mario aldı topu. Mario bekledi. Çıktı offside'den Muçi.
Offside yok.
Aldı sola.
Ya Allah'ım ya
Ya of!
Şut dışarıya Muçi.
Rabbim ya.
Peña. Jonsen. Aradan ceza sahası içi tehlike Christiansen. Vurdurmayalım. Telin.
Uuu!
Masuaku. Şimdi top bizde Şahendur.
El mi var lan orada? İtiraz ettiler.
Çok tehlikeli geldiler Endur.
İtiraz ettiler.
Mario.
Çıktı ama itiraz ettiler babacığım.
Joao Mario.
VAR'a gidebilir, görmedim ama
Masuaku. Masuaku gönderdi Semih'e doğru.
çok büyük bir karambol oldu orada.
Semih. Taç.
Belli olur şimdi.
Malmö taç kullanacak. Pozisyonun tekrarı ekrana geliyor. Malmö'lü oyuncuların itirazları var. Maçın hakemi hayır dedi, gelmeyin yanıma dedi.
El kapalı sanki lan. Çarpmış da el kapalı.
İşte pozisyon.
Ekrana geliyor.
Aynen kapalı, hiçbir şey yok.
Ha, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Oyun devam ediyor.
Oyna.
Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva. Aradan geçti Rafa Silva.
Oy!
Semih top aldı.
Çok iyi
Çok iyi.
Top Joao Mario.
açtı. Çok iyi.
Joao Mario. Joao Mario. Getirdi topu. Muçi bıraktı. Rafa Silva. Şut!
Ay Allah be.
Oy! Bunları yapmanız lazım. Bunları denemeniz lazım ya.
Abi var ya tam Rafa senin klasına yakışacak bir goldü be.
Yerden Svensson.
Evet.
Çevirdi.
Gol!
Şut!
Gol!
Gol.
Gol! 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 Gol be!
Oh be.
Geliyorum dedi, gol. Geldi.
Oh.
Beşiktaş 1-0 önde.
Aa!
Çok pozisyona gitti Beşiktaş.
75 dakikada yaşlandım anasını satayım ya.
Muçi devamlı çıkardı. Devamlı kurtardı. Ama bu gol olmadı Freddy.
Of!
Yalnız tam bir şey olacak galiba dedik.
Muçi yerden köşeye. Beşiktaş 1.
Arkasındaki pozisyon.
Ya 30 saniye geçti lan üstünden.
<laughs> Yok abi bu adam adamı var gerçekten kanser eder bu takım ya.
Sabrettik. Sabrettik. Sabrettik.
Bu ne abi?
76'da Muçi böyle geçti.
Oğlum bak sen şu anda bir Galatasaraylı olarak eleştiriyorsun ve ben buna asla itiraz edemiyorum çünkü haklısın.
<laughs>
Geliyor Svensson, arka direkte Muçi.
Of.
Ve golü gene Muçi attı. Hiçbir şey yapmadı, gene golü o.
Değişikliği sonrası Muçi sola geçti. Ayak içi böyle vurdu. Asisti yapan Svensson.
O siz Svensson ya.
Golü atan Ernest Muçi. Top aldı. İki mi geliyor? Raşit arkaya. Haydi şut Muçi arkaya.
Ne oluyor lan?
Çevirdi Zitterström. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik.
Kamera bile yetişemedi lan topa.
Yapıyoruz önde baskıyı. Mert.
4 herhalde.
Emirhan.
Şu anda iki değişiklik mi oldu?
Emirhan gönderdi Semih'e doğru.
2, 2, 2, 4.
2 de öyleydi. Tamam 4 işte.
Semih. Semih. Semih çok güzel sıyrıldı.
Oy!
Semih getiriyor topu. Semih şimdi. Semih vurdu.
Gol! Gol! Gol!
Çok iyi be.
Gol! Gol! Ulan çok yavaş gitti, girmeyecek zannettim lan.
<laughs>
Gol. Harika bir gol.
Oh be.
Ay!
İşte Semih Kılıçsoy.
Of!
Ya oğlum Malmö kim ya? Al 20 dakika oynadın gördün. Malmö ya, Malmö ya.
İşte aldı rakibini arkasına.
Eyvah.
Premier Lig tecrübesi olan Frankfurt'ta oynayan Larsson yerde, Semih ayakta.
Kontrol sırasında el var sanki brocum. Ben böyle gördüm.
Böyle gidiyor Semih. Sağda çekiyor ve böyle vuruyor. Kendinden emin. O şut aklında.
İşte ayağından böyle çıkarıyor.
İlk 10 emin miyim bilmiyorum ama
Bakın nasıl vuruyor.
Oğlum bak.
İnşallah ben yanlış görmüşümdür.
Köşeye vuruyor. En köşeye, en köşeye.
Şaka yapma.
2-0 Semih Kılıçsoy imzayı böyle atıyor maçta. Friedrich seyretti. Van Bronckhorst böyle sevindi. Dolmabahçe'de fark 2'ye çıkıyor.
Şu bir santrafor olsun da. Oh be!
Geldi.
Oh be!
Ayağına sağlık Semih. Ayağına. Semih aldı topu. Semih Kılıçsoy. Semih bekledi.
Abartma ver.
Etrafı masmavi.
Oradan çık.
Aha!
Semih'in inadı inat. Şut!
Ay! Neler yapıyordu bu çocuk?
Kalabalık etrafı. Oradan çıkması nasıl vuruyor Semih?
4 kişinin arasından vurdu. 4 kişinin.
Başardı. 4 dakika ilave.
Var ya böyle silme geçti direği ya.
İşte şimdi ayağı istedi.
Bak bak.
Bakın.
Messi gibi lan 4 kişinin arasından çıktı.
Etrafı masmavi ne kadar kalabalık. Hepsi Malmö'lü.
<laughs>
Sol ayak dışarıya gidiyor yandan az farkla. Salih koydu ayağını. Jansson, Salih aldı topu. Uçtu oyunda.
Çıkmadı çıkmadı.
Çıkmadı.
Salih Uçan uçuyor önünde.
Oo, 1 5 1 5'e
Ve sonra
4 4'e 1.
1 5'e.
5'e mi 1? 5'i bir yerde yok.
yerde.
Ya senin ayağına ya.
Allah seni kahretmesin gerizekalı. O nasıl bir şey ya?
Geçmedi. Bastık orta sahada rakibe yine.
Ya.
Christiansen çevirdi arkaya. Top alırımıza gitti. Offside, offside, offside.
Aha.
Aha.
Bayrak havada offside. 3 puan artık çok yakınız.
Gol oldu ama inceleniyor, bakalım ne olacak.
Mert'in yanına gitti Jablonski. Pozisyon inceleniyor.
Hala mı? Hadi iptal ver.
Bekliyoruz maçın hakemini Jablonski'yi.
Ya hadi ne uzadı, bir alt tarafı bir çizgi çekeceğiniz ha.
Öf.
İptal diyeceksin alt tarafı.
Bayağı bir bekledi. Duraklamalardayız. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Ve maçın hakemi gol dedi 2-1.
Ya.
Fark 1'e indi.
Tamam ya, bitti maç ya.
Ya ne bitti?
Son anlarda 90 artı 5 şu anda.
2 dakikada inceleme var. Şimdi 2 dakika daha oynatacak. Ben sana boşuna demiyorum bak. Espri olsun diye söylemiyorum. Stres ya. Beşiktaş maçı izlemek stres.
Burada offside yok. Gedson Fernandes çekti topu Jetson.
Helal olsun lan, bitirdi
Jetson.
Güzel.
maçı.
Sakla topu.
Bitirdi maçı.
Sakla.
Bitirdi maçı.
Jetson Ali peşinde.
Evet.
Çok güzel.
Köşe gönderene kadar götürdü topu Jetson
Ay!
Oo!
Fernandes.
Jablonski
Oh be! Şükürler olsun ya.
Beşiktaş kazandı.
<laughs>
Bitmedi, yemin ediyorum bitmedi lan maç.
Ya bak şu ilk yarı unutturdu. Eğer olmasaydı neler diyecektim yani. <laughs> Bu ne ya?
Oğlum yaşlandım lan, yaşlandım, yaşlandım.
<laughs> Uf arkadaşlar inanın 20 dakika top oynadık. Bakın 20 dakika top oynadık. Bildiğin ezdik. Yani Malmö zaten Beşiktaş'la başa çıkabilecek bir takım değil. Nerede oynadığı belli, ligi belli, kapasitesi belli. Ya ilk yarı gerçekten berbat bir futbol vardı her iki takım adına da. Ama ikinci yarı o 20 dakika Beşiktaş şöyle bir sirkelendi. <laughs> İş bitti. Çok
Silkelenmeseydik daha beter olacaktı ama Allah'tan yendik.
3 puan bizim.
3 puan bizim. Playoff için güzel bir adım oldu bu.
Evet.
Vallahi Semih'e helal olsun. Çok güzel bir gol attı. İkinci yarı muhteşem oynadı.
Svensson'u da yazmak lazım bu maça.
Evet, Svensson da kusursuz oynadı.
Kesinlikle. Asist muhteşemdi bir kere.
Aynen öyle.
Özellikle o ceza sahası içerisinde son anda kestiği top yok mu 0-0 iken?
Hey ya, hey ya.
Bak o müdahale değil, o başka bir şey yaptı orada.
Yani golü aldı yani.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Golü aldı. Başka açıklaması yok.
Kesinlikle öyle.
Bizden bugünlük bu kadar.
Ben hocam
Kanala abone olmayı, beğenilerinizi eksik etmeyi lütfen eksik etmeyiniz. Galibiyet mutluluğundan biraz saçmalamış olabilirim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Sizlerden bol bol da yorum bekliyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yarın Galatasaray Tottenham maçıyla karşınızda olacağız inşallah.
Yarın hoşça kalın, yarın görüşürüz.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.